Arkadaşlar videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Bundan sonra her gün ilk yorum atan 10 kişiye kalp atacağım. Bu yüzden bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın.
Arda hadi oğlum gel. Saat bayağı geç oldu. Gidip yatıp uyuyalım artık. Yarın sabah da gideriz, kamera kayıtlarını alırız. Bu sayede belki babanı kurtarabiliriz.
Tamam anneciğim, hadi yatalım artık.
Gel oğlum gel. Acaba fakir şu anda ne yapıyor? Onu çok merak ediyorum ya. Arda ben yatıyorum, iyi geceler oğlum.
Tamam anne, ben de yatacağım zaten şimdi.
Tamam oğlum. Merak etme fakir, kurtaracağız seni.
Her ne olursa olsun babamı o hapishaneden kurtaracağım. İsterse sonucu ölüm olsun. Merak etme babacığım, kurtaracağım seni. Benim yüzümden oradasın. Ve kamera kayıtları işe yaramazsa seni oradan kaçırmak için elimden geleni yapacağım. Hı? Herkes uyuyor. Benim de tuvaletim geldi ya. Tuvalete gideyim en iyisi. Şuna baksana. Herkes uyuyor. Neyse sessiz olayım. Saatte 3 olmuş ya. Ahmet de uyuyor. Tuvalete gideyim en iyisi. Evet. İşte suçsuz yere bu hapishanedeyim ya. Buradan çıkacağım. Ne olursa olsun çıkacağım. Suçsuz olduğumu ispatlayacağım. Neyse şu tuvalete gireyim. Hayır babacığım, merak etme, kurtaracağım seni oradan. Hayır, babamı bırakın. Bırakın babamı. Hayır. Hı? Kabusmuş.
Arda! Ne oluyor oğlum Arda, ne oldu?
Anneciğim kötü bir kabus gördüm. Çok kötüydü anneciğim, çok kötü.
Ne oldu oğlum, ne gördün, anlat bakayım. Merak etme, korkacak bir şey yok.
Anneciğim, babamı hapishanede öldürüyorlardı.
Ne? Hayır oğlum, öyle bir şey olmayacak. Merak etme oğlum, kurtaracağız babanı hapishaneden. Hiç merak etme.
Anne umarım kurtarırız ya. Benim yüzümden orada. Umarım babamın başına kötü bir şey gelmez.
Arda hiç merak etme oğlum. Babanı sağ salim çıkartacağız o hapishaneden. Suçsuz olduğunu kanıtlayacağız. Yarın sabah gideceğiz, kamera kayıtlarını alacağız. Sonra polisler de görecek babanın suçsuz olduğunu, tamam mı oğlum?
Umarım dediğin gibi olur anneciğim, umarım.
Öyle olacak oğlum. Ben de uyuyamadım zaten ya fakiri düşünmekten. Neyse gel birazcık aşağıda televizyon izleyelim. Madem sen de uyuyamadın, belki televizyon izlerken uykuya dalarız.
Tamam anneciğim, geliyorum.
Gel oğlum gel. Babanı kurtaracağız, hiç merak etme.
Anne her dakika düşünüyorum acaba şu an hapishanede ne yapıyordur diye. Acaba o da bizi düşünüyor mudur?
Düşünüyordur tabii oğlum. Düşünmez olur mu? O senin baban, düşünecek tabii. Ama korkma oğlum. Korkacak bir şey yok. Baban güçlü birisi. Başına hiçbir şey gelmez onun. O kendisini korur.
Tamam anneciğim. Seninle konuştum biraz rahatladım. Neyse televizyon izleyelim. Tamam çıkayım artık şu tuvaletten. Gidip yatayım. Çok uykum var ya. He? Dostum? Ne oldu dostum? Senin de mi tuvaletin geldi yoksa? Geç dostum geç. Bu tuvalet boş. Dostum bir şey söylesene ya. Neden bakıyorsun öyle? Hey sana diyorum. Kendinde misin? Tövbe tövbe. Dostum sana sesleniyorum. İstersen bu tuvalete geçebilirsin. Bak boş içerisi. Bu da boşmuş ama istediğine geç işte. Tövbe tövbe. Ne halin varsa gör be. Ne bakınıyorsun? Allah Allah ya. Saçma sapan bakıyor. Diğer herkes uyuyor. Bu adam neden bana saçma sapan bakıyor ki? Bak hala içeride buraya bakıyor. Dur ben en iyisi gardiyana söyleyeyim. Gardiyan da uyuyor. Neyse uyandırmayayım. O da bakınıp dursun. Ben de yatıp uyuyayım. O adam neden bakınıyordu bana ya? He? Ne oluyor lan? Ne bakıyorsun? Korkutma beni, git başımdan git. Ulan bakmasana. Ahmet, Ahmet uyan çabuk. Bakma git buradan.
He? Fakir. Ne oldu fakir? Ne istiyorsun? Neden uyandırdın beni?
Ahmet, şu adam bana saçma sapan bakıyor ya. Şuna baksana gitmiyor da. Gitsene kardeşim yerine git. Git yat uyu. Seninle mi uğraşacağım gece gece ya? Ahmet şuna bir şey söyle de gitsin ya.
Fakir ne diyorsun sen? Orada kimse yok ki fakir. Kime ne söyleyeyim? Hayal mi görüyorsun fakir?
Ahmet şu saçma sapan bakan adamı görmüyor musun ya? Hani hapishaneye geldiğimde şurada oturuyordu ya o adam. Gitsene kardeşim yanımdan. Git ya. Seninle mi uğraşacağım?
He, sen şu konuşmayan adamı mı diyorsun fakir?
Evet Ahmet, işte o adam.
İyi de fakir. O orada yatıyor. Baksana. Evet burada.
Yatıp uyuyor. Fakir, hayal mi görüyorsun ya? Burada kimse yok. Hadi yat uyu fakir, benim de çok uykum var. Ahmet saçmalama. Orada kimse uyumuyor. Adam burada işte. Nasıl görmüyorsun ya? Git buradan git. Bak elimden bir kaza çıkacak. Hı? Ne oluyor lan? Nereye kayboldun? Olamaz. Ahmet, adam kayboldu, gördün mü? Fakir, belli ki sen bugün hapishaneye girdin ya. O yüzden kendini kötü hissediyorsun ve hayal görmeye başladın. Birazcık dinlen, yarına kadar bir şeyin kalmaz fakir, korkma. Hayal görüyorsun. Ahmet, korkmaya başladım ya. O adamın amacı ne? Ne yapmaya çalışıyor? Işınlandı gitti. Nereye gitti? Hadi fakir hadi yat uyu artık. Bak bir sürü insan yatıyor uyuyor. Uyandıracaksın onları. Tamam Ahmet tamam. Neyse yatıp uyuyayım. Umarım bir daha geri gelmez umarım. Merak etme fakir. İyice dinlen, bir şeyin kalmaz. Ben de yatıp uyuyayım artık.
Arda oğlum hadi gel. Bugün babanı hapishaneden çıkartacağız.
Umarım anneciğim, umarım çıkartabiliriz. Hadi anne, etrafta kamera kaydı arayalım.
Tamam oğlum gel. Takip et beni. Gel oğlum. Bakalım etrafta kamera var mı? Şu iş yerlerinde belki kamera olabilir. Ya da şu evlerin birisinde. Hepsine bakacağız, hepsine. Şimdi bu iş yerinde kamera varsa direkt zenginin evini çekiyordur zaten. Bakalım kamera var mı? Etrafta kamera gözükmüyor. Neyse, şuradan da gözüküyordur. Bakalım burada var mı? Burada da gözükmüyor kamera. Ne yapacağız ya, ne yapacağız? Etrafta kamera yok. Belki polis karakolunda vardır kamera. Bakalım bir. Burada da gözükmüyor. Olamaz ya. Hiçbir yerde kamera yok. Ne yapacağız oğlum?
Anne evet, hiçbir yerde kamera yok. Ama bakmadığımız bir yer kaldı.
Neresi oğlum? Nereye bakmadık?
Anne, zengin amcamın evinde kamera kaydı olabilir. Zengin amcamın evinden kamera kayıtlarını alabilirsek babamı hapishaneden çıkartabiliriz.
Evet oğlum, doğru söylüyorsun.
Gel anne gel. Zengin amcamın evinde kamera var mı bakalım. Eğer ki varsa onu oradan almamız gerekecek. Umarım vardır, umarım. Kurtaracağız seni babacığım, çıkartacağız o hapishaneden. Şöyle çaktırmadan bakalım. Hı? Anneciğim, zengin amcamın evinde bir tane kamera var. Gördüm.
Gerçekten mi oğlum? Dur ben de bakayım.
Evet, işte orada. Bir kamera var oğlum. Hem de tam bahçeyi çekiyor. O kamera sayesinde fakiri içeriden çıkartabiliriz. Hapishaneden kurtarabiliriz fakiri. Ama kamera kayıtlarına ulaşmamız lazım. Kim bilir kamera kayıtlarını zengin nerede saklıyor?
Anneciğim, merak etme. Ben çaktırmadan eve girip kamera kayıtlarına ulaşabilirim.
Nasıl yapacaksın oğlum bunu?
Anne, babamın hapse girdiği gün ben zengin amcamın evine arka taraftan girmiştim. Arka taraftan girip kamera kayıtlarına ulaşabilirim.
Tamam oğlum, dikkatli ol. Sana güveniyorum. Hadi Arda, bekliyorum seni burada.
Tamam anne, kamera kayıtlarını alıp geri geleceğim. Bekle beni. Çabuk çabuk çabuk. O kamera kayıtlarını almam lazım. Kurtaracağım seni babacım, kurtaracağım. Evet, şuraya gireyim. Arka taraftan zengin amcamın evine gireceğim. İşte buradan. Ve kamera kayıtlarına ulaştığım zaman babamı içeriden çıkartacağım. Tamamdır. Korumalar aşağıda. Beni görmediler. Birazcık bekleyeyim de. Korumaların ille dikkati dağılacak. O sıra hemen girip kamera kayıtlarını alır çıkarım.